15 var mı? 15 mi 23 mi bakın.
Uzatmayak mı? Lan ayakkabımı ver.
Aga senin ne kadar çirkin, ne kadar çirkin kıllarım var.
Kanka ısırmış bak.
Bunlar bize komutanım.
Lan alsana.
Diye kızıyor bir de. Nasıl kızıyor? Ses tonunda kızgınlık var. Alsana. 6 ay falan oldu. 7 ay falan oldu. Küfür etme, videoda insanlar izliyor.
Güzelmiş.
Are you ready? Are you ready?
<laughs> Kanka bu çok gıdıklıyor bak. Geçen de aynısı oldu ya.
Bakın Komutar Bey.
Şimdi ararım.
Burayı yiyorum.
Oh. Oh. Yok.
Baba resmi olan sensin, ben değilim ki amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Bugün dövme yapmayı öğreniyoruz. Öncelikle detay olarak baktığımız zaman arkadaş yeşil iğne kullanıyor.
Oha lan.
Bu ne demek? Ne? Arkadaşa dövme yaptırmayın. Yeşil iğne mi olur?
Şaka mı?
Arkadaşımızın acısını yüzünde görebiliyorsunuz. Yakın çekim alalım.
Yakın çekim alabilir miyiz?
Kameraya bakabilir miyiz beyefendi? Çok çirkin bir arkadaş maşallah. Evet, bugün yanımızda Veli var arkadaşlar. Veli, Veli sen
Merhaba.
Selamlar.
kimsin?
Ben Veli.
Merhabalar.
25 yaşındayım. Eğitimimi Oxford'da aldım. Dövmecilik bilimi ve fakültesi.
Arkadaşlar susar mısın?
Ne zamandır dövme yapıyorum? 2 hafta oldu başlayalı.
Sana dövme yaptırmaya gelecek biri için başta neye dikkat etmesini istersin? Peki Veli Bey, teşekkür ediyoruz. Üf, ne sıktı bu. Merhaba Oreo Bey. Evet, Oreo'yla da biz röportajımızı gerçekleştirdik. Şimdi Güneş Bey'e dövme esnasında birkaç soru soralım. Merhabalar Güneş Bey, nasılsınız? Teşekkürler. Ben de iyiyim. <laughs> Artlar karıştı. Burada şu anda <laughs> nazane bir Sivas parçası görüyorsunuz. Sus sakın, sus sakın.
Bir tane koyarım kalkamaz yerden.
What the fuck? Oh my god. Siz de dayak yemek isterseniz Solar Stile bekleriz.
Gençler bunu içiyor abi, bak abi bak.
Gençler yok oluyor.
Bu arada. Bu videoya en güzel yorumu atan bir kişiye Solar Stil'den dövme hediyesi var mıdır hocam?
Ya abi yapma artık şunu ya.
Bence var mıdır?
Yapma ya.
Solar Stil'den bir kişiye dövme hediyesi.
Şimdi bunun kanamasını bekliyoruz.
Sikko.
Kanayacak, sileceğiz. Bir daha şey yapacağız.
Dışarıda da vlog çekelim ya.
Tamam, kapat o zaman. Kapat.
İçecek içmeye geldik meydan büfeye. Büfe ne ya? Alışkanlık ya.
Meydan büfe.
İzmir mahallemden alışkanlık. Meydan AVM'ye geldik. Emreler orada.
Manisa'yı beğendin mi Bekir?
Kanka Manisa benim 10. gelişim zaten. Seviyorum.
Yani beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Çok bir olay yok. Dümdüz.
Polat Bey kameraya ses verin.
Merhaba, merhaba.
Vallahi. Evet. Çizdi mi? Çizdiyse hemen parasını bu yavşaktan alıyorum.
Allah Allah.
Arkadaşım nereden geldin sen?
İzmir.
Neresinden?
Fahrettin Altay.
Fahrettin arkadan mı önden mi?
Gel. Gel. Biz geldik.
Aa, Inception, kamerayı kamera çekiyor. Ben de seni çekeceğim.
Solar Steel Tattoo'nun
Göt deliği.
Bugün Tattoo'nun Ne yapıyoruz?
Solar Steel etkinlik günündeyiz.
Yapıştırmaya devam.
Yapıştırmaya devam ediyorum.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Bir şey diyeceğim, ben senin hiçbir videonda yokum.
Evet doğru, biz çekip atmadık.
Gerçekten hiçbir videosunda yokum.
Nefes almaya çalışıyorum. Hayat iki gece.
Yo millet nasılsınız? Bakın çok güzel bir ortamdayız bugün. Hep beraberiz yine.
FIFA'yı izleyen çok yok.
Arkadaşlar bu arada Spotify 9'u dinlemeyi unutmayın. Dinlemeyen adam değildir, bizden de değildir.
Yani.
Ne söyleyeyim ne konuşayım? Bekir Kavlak. Abone olun Bekir Kavlak. Oo tamam o zaman.
Berke Dikişçioğlu'nun arkadaşı mıydın? Beni hatırladın mı?
Evet. Hatırlayamadım.
Oğuzcan'ın arkadaşıydım ben de. Hatırlayamazsın mümkün değil.
Arkadaşlar şimdi size ortamı iyice tanıtacağım. Dostumuz burada, buranın planlamasını yapan kişi.
Kalabalık gidiyor şu anda, yoğun gidiyor. Gidiyor yani, akıyor şu an.
Şey diyeceğim, burada niye kimse gel böyle ışığa.
Şu an burada ne oluyor?
Niye burada kimse dans etmiyor? Sizi seviyorum aşklarım, sizi seviyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mikrofon ve ben kayboldum. Herkese selam. Bugün Manisa'dayız. Part 2 izliyorsunuz şu an. Bekir de burada.
Ben de buradayım.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Sushi'cideyiz. Sushi severim. Ama şimdi 8 tanecik şeye 500 TL verip lokmalık yiyeceğime dedim ki ben Bir de doyarım dedim yani.
QR kodlu McDonald's yemez miyiz?
Doyarım yani.
QR kodlu.
Doymam yoksa.
QR kodlu bro. QR kodlu şey yemez miyiz? McDonald's.
Ben yerim.
Oğlum bir şey diyeceğim, ankastrem tuttu. Çok iyiyim kanka, şu an özgüvenim var ya tavan amına iyiyim kanka.
Nasılsın abi? Geleceğiz birazdan. Etkinlik var.
He? Adam tatlı bir adamdı bro. Adamı sevdim. Gelmen lazım şu an burada, bağırsana bir tane.
Bu daha doyurucu olur.
Merhaba, Yağız Başbuğ olarak konuşuyorum. Solar Steel müdavimlerinden. Her zaman kardeşlerimin yanındayım. Sizi seviyorum.
Yalan söylüyorsun. Hani sen BDA'ya gitmiştin. Sen Efkan'a da dövme yaptırdın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arabaya 4 tane malzeme nasıl yüklenir onları göstereceğim. Yanımda Bekir Kavlak 9 var. Bugün polisler bizi kovdu.
Kanka ben anlamadım şimdi stüdyo video bilmem ne.
Merhabalar. Hello.
Bir daha.
Yabancı sandı herhalde bizi.
Düştüysen kalk gel kendine.
Daha iyisi yok var farkına.
Güzel bir götü var. Her şey yolunda mı? Oğlum şu dağ İzmir'e benziyor lan. Balçova'nın dağına benziyor sanki biraz.
Kahvaltı yapacağız, boyoz yiyeceğiz.
İzmir'de yarım ekmek 340 lira.
Var.
Biz burada 80 liraya Kokoreç aldık.
Kokoreç aldık. Bir de çok güzel tadı ya.
Çok değişik. Kanka bir şey diyeyim mi? Niye 80 lira olduğunu yiyince anladım. Yani yediğim en kötü şey olabilir. Bayağı kötü. Oğlum tadı tuzu yok. Kanka ben anlamadım şimdi. Sen bu kokoreçi beğendin mi?
Sana defolu vermiş.
Kanka sen yine kendine de bak ama. Bak abi siz şimdi bu adama bir şey demezseniz bu...
Kafasını bir çevirdi, Yunuslara bakıyor. <laughs> Gördün değil mi?
Zaten.
<laughs> Yaya geçidinde yayaya yol veriyorlar. Eleman korna şeye basıyor, gaza basıyor. Yolun ortasında duruyordu. Motorcu yol veriyordu, motorcunun sağından gaza bastı. Sallama. Yallah. Oraya, oraya. Oraya.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz aga. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kardeş başka.
Gel buraya, gel, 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 gel. Uy, uy.
Haydi Allah bismillah mı?
Haydi bismillah, hayırlı yolculuklar. Çok iyi ya.
Abim kolay gelsin. <laughs> Sen karttan geç.
Merhabalar. Aynen. Bak her yerde, her yerde. Bir şey kapmak lazım, bir şey kapmak lazım. Bu niye bu kadar ya? Daha geleceğim mi? <laughs> Allah Allah. Başladık. İzmir yolu.
Gayet oturuluyor kanka.
Lan 138 bin lira ceza yazmışlar. Bir tanesi altına yorum yazmış. Adamların karakola geldiği kombin yazdığınız cezadan daha pahalı yazmış bir tanesi yorumlara. Hadi gidelim. Nereye? Eve.
Yapmacık gibi gözüktü de cidden dizim tutmadı atlayınca bir anda soğuktan.
Koyayım.